Merhaba arkadaşlar, Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. Burçların Ocak ayı iki bin yirmi iki yılı için kahve fallarına bakmaya başladım arkadaşlar. Elbet e, bugünkü burcumuz Yengeç Burcu. Kahvemi Yengeç Burçları adına içtim, onlar adına niyetlendim. Sizler de niyetlerinizde, dileklerinizde bulunun. Bakalım Yengeç Burçlarını Ocak ayında neler bekliyor. Evet, hatırlatmalarımı yapayım. Tabii ki tarotunu da Hacer'le Tarot kanalımda açıyorum arkadaşlar. Oraya da desteklerinizi bekliyorum. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum şimdiden. Evet sevgili yengeçler. Çevreyle, insanlarla, hanenin dışında içli dışlı olacağınız süreçler söz konusu. Yaşama karşı bakış açın değişecek. İnsanlara bir şans daha vereceğin bir ay olacak. Ee, bununla birlikte motivasyonun yükselecek, kendine geleceksin, rahatlayacaksın. Beklentilerin yükseliyor önümüzdeki günlerde. İçine dert olup seni bunaltan bir sıkıntıyı atıyorsun ve ferahlıyorsun, rahatlıyorsun. Evet, gerçekten rahatlayacaksın sevgili Yengeç Burcu. Elbette karamsar olduğun durumlarda söz konusu ama e, bunlar geri planda kalacak. Duygularını öne çıkaracaksın. Uyumlu olacağın konuşmalar var. Bu süreçte yükselmelerin sadece iş, kariyer olarak değil, ilişki olarak da yükselmelerin var. Sana sinsice yaklaşan birini görüyorum. Dikkatli olmalısın. Çünkü e, sen sevecen, iyimser, sevdiklerine karşı e, hayat dolusun. Bazen inişler çıkışlar herkeste olur. Sende de bunlar var. İnce bir karamsarlığın var. İnsanlar bir şey almışsın ya da almaya niyet ediyorsun. He, ev, hane hiç fark etmez. E, ikametgah değişikliği de olabilir. İnsanların bunda gözü kalmış. Çok fazla enerjini düşürmüşler. Ve seni, haneni, çevreni çekemiyorlar. Zıtlıklar yaşayacağın isminde S harfi olan birisini görüyorum. Hemen netleştirelim şurada. Zıtlıklar yaşayacaksın ama bunu düzeltmek senin elinde. Her ne kadar karamsar olsan da e, içindeki o sevecen yapı, sevgi dolu yapı ön planda olacak. E, iki, iki tane. Evet. Bir, iki, birinde üzüldüğün, yapamadığın bir şey. Bunu daha önce denemişsin. Planın, istediğin şey gerçekleşmiyor. Bir üzüntü yaşamışsın. Tekrardan başka bir tane var. Bu ikisi de önümüzdeki e, günlerde gerçekleştirmek için yolları açıyorsun. Rahat. İkili bir konuşma söz konusu. Seni rahatlatacak, kalbini ferahlatacak. Senin içini dökmen lazım. Dolmuş da taşmışsın. Haneden dışarıya çıkabilirsin. Dediğim gibi bir taşınma, bir çevre değiştirme, bir seyahat söz konusu. Dışarıya doğru zaten gördüğün üzere e, ilerledi. Parasal bir sıkıntı yaşamışsın. Bunu e, ya bir e, gelir, ani olarak bir gelir gelecek ve rahatlayacaksın bu gelirde. Lakin giderin daha fazla. Birazcık üzülebilirsin, tedirgin olabilirsin. Kocaman bir atım var, muradım var. Senin evinin üstünde çıkmış. Sen evle ilgili bir atılım yapmak isteyebilirsin. Bir alımla ilgili atılım ve önü açık, ferah. Zaten fincanın o kadar tertemiz ki e, kalbinin iyi niyetinin sonucunda e, güzel bir yere varacaksın sen. Sevdiklerine karşı iyimser, yardımsever olman sayesinde zaten şans seninle olacak. Bir görüşme söz konusu. İlk önce bu görüşme bir telefonla olabilir. Daha sonrasında yüz yüze gireceksin. Lakin sinirlerine hakim olman gerekiyor. Ani çıkışlar yapabilirsin. Kendi kendine düşünmekten kafayı yiyecek dereceye geliyorsun. Şimdi gelelim sevgi, ilişki, aşk olarak. Ne yaparsan yap, gücü istiyorsun. Gücün ön plana çıkıyor. Yani baskın olmak istiyorsun. Baskın olan karakter. Kendi duygularına hakim olman gerekiyor. Aşk konusunda bazen çok güçlü, bazen savunmasız, sevgisiz hissedebilirsin. İlgiyi seviyorsun, mutlu olmak istiyorsun. Sana yapılan birçok şeyi hak etmemişsin. Ama e, sevmediğine karşı ne kadar ilgi gösterebilirsin? Orası da tartışılabilir. Sevdiğine aşırı bağlı oluyorsun. Kaybetme korkun oluyor ve bu e, önümüzdeki günlerde ortaya çıkacak. Özgürlüğünden taviz vermek istemiyorsun. Ee, iyimsersin. Yalnız ne yaparsan yap pat diye karşına çıkıyor, biliyor musun? Mesela birini üzdün yanlışlıkla ya da isteyerek istemeyerek. Aynı şekilde üzülüyorsun. Ne eksik ne fazla. Kalabalık bir ortama gireceksin. İnsanların gözü sende. Ee, söz verdiğin bir şeyi gerçekleştireceksin. Birini ya kutlamaya ya bir yere ya bir yemeğe, böyle bir şey, kalabalık söz konusu. İş kariyerle ilgili olarak ise e, çevren tarafından gerçekten hazmedilemiyorsun. İyi bir şeyler yapıyorsun ki demek ki hazmedilemiyorsun. Ee, beğeniyorlar insanlar seni, çekici buluyorlar, imreniyorlar. Ya benim neyime imrenecekler? Benim hayatım mahvolmuş zaten. Ben yeterim. Hayır. Şöyle diyeyim, iyi olan demek ki bir iyisin, bir iyi yaptığın bir şey var ki herkesin sende gözü kalıyor. Karınca var. Bereketli bir sürece gireceksin. Bereketli bir ay seni bekliyor. İki yere ya da üç yere tam belirgin değil. Borcun olabilir. Bu borçları aniden ödeyemezsin. Azar azar biraz ferahlaman lazım. Kemerleri sıkayım derken, tutumlu olayım derken cimriliğe dönmesin. Çevrendekilere de kendini de bu durumda sıkmaman lazım. Sana hayran birisi var. Bildiğin sana hayranlıkla bakıyor. Ve bu insanla bir görüşmen var ilerleyen günlerde.
Evet, gelelim tabağımıza. Evet, senin hanende ve senin üzerinde göz var. Bir tane dileğin gözüküyor. Hanene karşı ilgisiz ya da istemsiz olabilirsin. Hanene birazcık vakit ayırman lazım. Evet, dileğini sürekli istiyorsun. Kocaman bir kuşun var, kanatlarını açmış, sana doğru gelen bir haber. Ee, bu haberle birlikte rahatlayacaksın. Gözünün üstünde yaşlı bir kadın görüyorum. Ee, hanene imrenirken nazar değdirmiş bir kadından bahsediyorum. Tekrardan birçok haberim mevcut ama isminde F harfi olan birisi çok belirgin çıkmamış. Aa, üç oldu. Üçlü bir vakitte biraz önce gördüm, F silindi, onu söyleyeceğim ama F harfi olan birisiyle bir e, ağız dalaşın olabilir. Kendine dikkat etmen gerekiyor. Telefonda ya da yüz yüze hiç, hiç fark etmez. Aşk, sevgi olarak beklentilerinin karşılanmasını istiyorsun. Dostluk bağların çok güçlü. Sevdiğin insana elinden geldiğince memnun etmeye çalışıyorsun. Seni aldatan ya da üzen birisi var burada. O insana dikkat et. Çünkü o insan karşılığını bulacak. Pardon, bir dakika. Evet arkadaşlar, ezan okunuyor. Ezan bitsin, devam edeceğim. Evet arkadaşlar, devam edelim. Yani sana kötülük yapmış, senin canını yakmış birisi ile e, konuşmam var. O e, karşılığını alacak senden. Ama tabii ki iyi ya da kötü tepki vermek, ona herhangi bir şekilde şans vermek sana kalmış. Senin duyguların önemli burada. Evet sevgili yengeçler, e, kafanızın içinde çok büyük bir sorun söz konusu. Onu atmanız lazım ki bu iyi ve güzellik e, istediğiniz doğrultuda olsun. E, çevrenizde tabii ki konuşulan her zaman siz olacaksınız. Çünkü siz bir şeylere dönüp bakmadıkça insanlar bunu farklı yorumlayabiliyorlar. Her ne olursa olsun kendinizde, şöyle söyleyeyim yani, her ne olursa olsun kendinde o bir içinde hani gelen bir kötülük var ya, o kötülüğü karşı tarafa hiçbir şekilde yansıtmayacaksın. Öyle diyeyim sana. Evet. Başka bir şeyimiz yok. Sevgili yengeçler, e, Ocak iki bin yirmi iki yılı için kahve fallarına baktım. Evet arkadaşlar, eğer siz de burcunuzu yazarsanız beni çok memnun edersiniz. Son olarak Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Elimden geldiğince yorumlarınızı okuyup cevap vermeye çalışıyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, iyi ki varsınız, iyi ki benim ailemsiniz. Biliyorsunuz ki tarot açılımını da e, hemen e, Hacer'le Tarot kanalımda gerçekleştireceğim. Oradan da Ocak ayı iki bin yirmi iki yılı için tarot açılımını dinleyebilirsiniz. Her ne olursa olsun sizin kocaman bir kalbiniz var yengeçler. Sevginiz büyük, evet, ama yapılanları hiçbir zaman unutmuyorsunuz. Ara ara aklınıza geldiğinde de sinirlenip ha, söyleyeceklerinize hakim olmayabilirsiniz. Ağzınızdan çıkanlara sadece dikkat edin. Çünkü sizin hayatınızda bazı bitirişlerin geri dönüşü yok. Gerçi hak etmiyor da değiller hani hayatınızdaki gereksizler. O yüzden kendinize çeki düzen vereceğiniz yeni bir yıl, yeni bir ay sizi bekliyor. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.